Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tic Tac Toe yani X O X oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç şey, üç tane modu ve asla kaybetme, kaybetmeyeceğinizi bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu video üç like gelirse kardeşimle yani İbrahim'le beraber X O X oynayacağız. Ben size burada e, eşlik eşlik edeceğimi bilirsiniz. Ben Muhammed Yusuf Meliye, kanalın montajcısıyım arkadaşlar. E, sesimde bir cızırtı gelirse, bir cızırtı gelirse arkadaşlar alt yazıyı açabilirsiniz. Kanalımızda alt yazı, otomatik alt yazı mevcuttur. E, alt yazı tam olarak doğru olmasa da, yani tam olarak doğru değil ama biraz size yardımcı olabilir. E, önce size iki tane şey ve e, modları yapmayı istiyorum. Sonra da size, size e, bunları nasıl engelleyeceğinizi falan göstereceğim arkadaşlar. Tekrar önce bu videoya beş like gelirse çok sevinirim. İsterseniz videoya geçelim. E, geçiyoruz, e, videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle kolay modla oynamak istiyorum. Çünkü başlayalım. Kolay modda arkadaşlar bayağı kolaydı. E, her şeyle üç kere oynamaya çalışacağım. Şimdi e, kolay moda birazcık açık bırakacağım. Bakalım o durdurabilecek mi? Her, her şeyle üç kere oynayacağım arkadaşlar. Her modda üç kere oynayacağım. Şimdi üçte üç yap yapıyorum arkadaşlar. Ve e, kolay böyle çok basit şekilde oynandı. Ortayla üç kere oynayalım arkadaşlar. Hemen videoya geç, tekrar ortaya baş, başlayalım. Ne yazık ki arkadaşlar beraberlik oldu ama ben şu, şu an yenebileceğime inanıyorum. İşte arkadaşlar az önce size göstereceğim şeyi yapmış oldum ama bunu şimdi birazdan size daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama ben devam edeyim arkadaşlar öncelikle. Evet arkadaşlar şimdi imkansız oynamadan üç kere oynamadan önce sizle beraber bir arkadaşımın oyunu seçeneğinden size bir şey öğretmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle boya koyduğunuzda kaç takım boya koyarsa oyun bitti arkadaşlar. Çünkü siz boya koyarsanız kaç takım boya koyar ve siz de boya koyduğunuzda oyun iki türlüden bitiyor. Kaç takım engelledi ve biz de buradan mat ettik. Pardon arkadaşlar mat satmaçtaydı. Ee, tekrar isterseniz bir göstereyim. X şöyle kaç takımda boya engelledi biz de böyle bir şekilde mat, e, engelleyiz arkadaşlar. Şimdi size çok daha basit bir şey, e, bunu engellemenin yolunu göstereceğim. Ka e, kaç takım boya koyarsa bu şey yapılamaz ama en, en evet bu evet bu bu şeyi yapamazsınız ama en azından arkadaşlar arkadaşlar en azından oyun beraberlikle sonuçlanır. Çünkü izleyin ol, ol, olacakları. Kaç takım boya koyacak.
Biz girişimde bulunacağız. Karşı takım, karşı takım da e, buraya bulunacak. E, yanlış yaptım arkadaşlar, pardon. E, te tekrar göstereyim. Engelledi karşı takım. Ben biz böyle bir şey yaptık. Karşı takım engelledi. Biz engelledik. Karşı takım koydu. Biz engelledik. Karşı takım koydu. Biz engelledik. E, kazandık arkadaşlar. E, karşı takım böyle bir hata yapabilir. Çok nadiren bir hata. Çünkü ilk sonuçta bayağı hata oluyor biliyorsunuz arkadaşlar ama hatasız, hatasız bir şekilde şöyle ol, olacaktır. Girişim, girişim ve böyle bir şekilde biz yine kazanacağız ama e, dediğim gibi biz her, çoğu zaman kazanıyoruz ama bazılarında kazanamıyoruz ne yazık ki. Çünkü karşı takım bunu görmezse kazanıyoruz. Şimdi bir de gördüğü kısmını oynayalım arkadaşlar. İzleyelim. İşte e, pardon işte tekrar devam edelim. Şimdi bizim çalıştıracağımız oynanma oyunu kapattı karşı takım. Biz karşı takım iş yaparız. Karşı takım böyle yapar. Biz kapatırız karşı takımı. Sonra, sonra karşı takım böyle koyar. Biz böyle koyarız. Karşı takım böyle koyar. Ve biz burada karşı takım oyunu kazanır. Ee, arkadaşlar şimdi şu öncelikle şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, bize başka bir, bir şey göstermek istiyorum. Karşı takım buraya koydu. Biz buraya koyduk. Karşı takım kapattı. Ve arkadaşlar biz buraya koyduğumuzda oyun bitiyor. Çünkü arkadaşlar karşı takım böyle engellediğini düşünelim. Oyun net bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, tekrar isterseniz farklı açıdan göstereyim. İşte tekrar dediğim gibi arkadaşlar oyun bir bir kapattı ve oyunu bitirdik. Bunu engellemenin şimdi size yolunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada karşı takım bu girişimde bulunduğunda böyle yaparsınız. Ee, işte pardon tek, tekrar özür, özür dilerim arkadaşlar. Takım böyle bir girişimde bulunduğunda siz anladınız ama yine de bunu belli etmeyin. Karşı takım isterseniz benim az önce gösterdiğim mod şeyi de yapabilir ama mesela bunu yaptığını düşünelim. Koydu arkadaşlar. Buraya koydunuz. Karşı takım buraya koydu. Ve siz de burada oyunu bitirebilirsiniz. Karşı takım böyle bir şey hata yapmaz ama yani hata yapmadığı sürece göstereyim arkadaşlar. Burada buraya koyduk. Karşı takım buraya koydum. Biz karşı takım engelledik. Karşı takım buraya koydu. Ve girişimini en, yap, yani yapamadı arkadaşlar. Burada beraberlikle sonuçlanıyor. Yani en, en az beraberlik. Şimdi arkadaşlar üç el imkansız oynayacağız. Çok imkansız. Çünkü ben daha önce denedim. Çok zor. Şimdi size denediğim e, taktikleri göstereceğim. Bakalım tutacak mı? Evet arkadaşlar imkansız. Bak, e, bakın ki engelledi. Oynamaya devam edelim.
Ve arkadaşlar beraber bir sonuçlara bakalım. Beni yenebilecek mi bu üç şeyle? Çünkü amacı beni yenmek. Şimdi diğer yani, taktiği göstereceğim arkadaşlar size size. Bizim gelişimizi her türlü engelliyor arkadaşlar. Yine beraber. Arkadaşlar deneyelim. Şimdi az önceki denediğim şeyi deneyelim. Yani arkadaşlar her türlü oyunu burada bitiriyor yani. İmkansızı asla yenemedim. Son bir el daha oynayalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir kaybettim. Yani hayır, beraberlik oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, videoyu like atmayı unutmayın. Ee, beş like'da dediğim gibi videonun sonu gelecektir. Yani videonun e, sonu gelecektir. Bu arada artık kanalımıza arkadaşlar short videoları gelmeye başladı ama biraz rahatlatıcı video kısmında. Ve e, bir, bir düşüşümüz var arkadaşlar. dokuz aboneden altı abone olduk ve bu, bu birazcık kötü oldu. E, tek o yüzden destekleriniz için abone olup like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumda, yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorum bırakan herkese elimden geldiğince kalp atmaya çalışıyorum. E, görüşürüz arkadaşlar. E, görüşürüz arkadaşlar. Ve hoşçakalın.